Arkadaşlar, bu videoyu normalde paylaşmayacaktım ama garip bir şey fark ettim. Mecha Leon'u alınca şu öbür Mecha kostümler 49'a geliyormuş. Benim şu anda 41 elmasım var. Benim şu anda 8 elmas daha alırsam Leon'u fulllemek için sadece şu iki kostüm kalıyor. Şu siyah ve şu beyaz kalıyor. Ay, şu siyah ve şu bu kalıyor. Zaten elmaslarla ben bunu alacağım. Elmasım vardı yeterli ama çoğu karakteri fulllemek için gerekliydi. Bir de hiper şarjlar için. İyi ki de hiper şarjları falan almışım. Bunu size belirtmek istedim. Alabilirsem de göstereceğim. Bay bay.